Dünya Uygur Kongresi iki bin yirmi yılı İnsan Hakları raporunda Çin'in soykırım ve insanlığa karşı suçları hakkında kanıtlar sunuyor. on Mayıs'ta Dünya Uygur Kongresi iki bin yirmi İnsan Hakları raporunu yayınlamak için çevrim içi olarak bir tören düzenledi. Rapor resmi olarak on dokuz Mayıs'ta Dünya Uygur Kongresi tarafından yayınlandı. iki bin yirmide Doğu Türkistan'da İnsan Hakları Durumu başlıklı yirmi sayfalık rapor, Çin'in iki bin on yediden iki bin yirmiye kadar dört yıl boyunca Doğu Türkistan'daki soykırım ve insanlığa karşı suçlar hakkında kapsamlı kanıtlar sunuyor. iki bin yirmide Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti, Kanada, Birleşik Krallık ve Hollanda parlamentoları Çin'in Uygurlara yönelik baskısını soykırım ve insanlığa karşı suç olarak tanıdı ve aynı zamanda Almanya, Belçika, İtalya ve Fransa parlamentolarında Çin'in eylemlerinin soykırım ve insanlığa karşı suç olarak tanınıp tanınmayacağı tartışıldı. yirmi Mayıs'ta Litvanya, Çin'in Uygurlara yönelik baskısını soykırım olarak tanıyan beşinci ülke oldu. Hollanda gazetelerinden Financial Dagblad'de yer alan habere göre Hollanda, Huawei'ye ait ekipmanları beş G altyapısında kullanmayacak. Alınan bu kararın Hollanda güvenlik birimlerinin Huawei hakkında Çin devletinin uzantısı olarak çalıştığı ve ulusal güvenliğe tehdit oluşturduğu şeklindeki raporlardan sonra verildiği öne sürüldü. Şirketin Hollandalı yetkilisi Huawei'nin beş G altyapısından çıkarılmasını doğrularken anten tedarik etmeye devam edeceklerini belirtti. Geçtiğimiz ayda çıkan bir habere göre Huawei'nin Hollandalı telekomünikasyon şirketi K P N'nin bilgilerine on senedir eriştiği iddia edilmişti. İddialara göre Huawei aralarında eski başbakanın da olduğu pek çok üst düzey yetkiliyi ve Hollanda'da yaşayan Çin muhaliflerini dinleyebiliyordu. Daha önce de A B D, İngiltere, Belçika ve Fransa'da Huawei tarafından üretilen beş G altyapı ekipmanlarını yasaklamıştı. yirmi Mayıs'ta A B D Kongresi'ndeki Cumhuriyetçiler casusluk ve fikri mülkiyet hırsızlığına karışan kişilere vize verilmesini reddeden yeni bir yasa tasarısı sundu. A B D'yi casusluktan koruma yasası olarak bilinen yeni yasa tasarısı Cumhuriyetçi Senatör Ted Cruz, Senatör Marco Rubio ve Temsilciler Meclisi üyesi tarafından sunuldu. Tasarı esas olarak Çin'i hedef alıyor. Tasarıya göre Dışişleri Bakanlığı casusluk ve fikri mülkiyet hırsızlığına karışan kişilere vize vermeyi reddedecek. Mevcut A B D yasalarına göre yukarıdaki suçlardan mahkum olanlar hemen vize için yeniden başvurabilirler. Tasarı bu boşluğu giderebilir. Ted Cruz yaptığı açıklamada Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ulusal casusluk ve fikri mülkiyet hırsızlığı yapıyor. En iyi örnek A B D Dışişleri Bakanlığı'nın geçen yıl Houston'daki Çin konsolosluğunu kapatmasıdır. Çinli yetkililer kötü niyetli eylemlerde bulunmak için konsoloslukları kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ni kontrol etmeye çalışan bireylerin ve ailelerinin ülkemize girmesine izin verilmemelidir ifadelerini kullandı.
Tasarı faillerin ailelerini de kapsıyor ve casusluk ve fikri mülkiyet hırsızlığına karışan eşlerin ve çocukların beş yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri'ne girmesine izin verilmeyecek. Çin'in kuzeybatısında düzenlenen dağ maratonunda koşan yirmi bir kişi dolu, dondurucu yağmur ve şiddetli rüzgar nedeniyle hayatını kaybetti. Eyalet medyası gece boyu süren ve yedi yüzden fazla personelin yer aldığı kurtarma operasyonunda yüz yetmiş iki katılımcıdan yüz elli birinin kurtarıldığını aktardı. Çin haber ajansları fiziksel rahatsızlıklar ve ani sıcaklık düşüşü nedeniyle yirmi bir koşucunun öldüğünü duyurdu. Gansu bölgesinde yer alan Sarı Nehir Taş Orman Turizm Bölgesi'nde cumartesi günü başlayan yüz kilometrelik koşu rakımı üç bin metreyi bulan dağlar arasında düzenlendi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi İsrail ile Hamas arasında varılan ateşkes anlaşmasına tamamen uyulması çağrısı yaptı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ortak yazılı açıklamasında on bir günlük krizin ardından varılan ateşkes anlaşmasından duyulan memnuniyet ifade edildi. İsrail'in abluk altındaki Gazze şeridine on Mayıs'ta başlattığı saldırılar Hamas'la varılan ateşkes doğrultusunda yirmi bir Mayıs'ta yerel saatte ikide sona ermişti. İsrail ordusunun Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda altmış altısı çocuk, otuz dokuzu kadın, iki yüz kırk sekiz Filistinli şehit olmuş, yüz yirmi binden fazla kişi evlerini terk etmek zorunda kalmıştı.